Merhaba arkadaşlar. Duyduğunuza eminim. Hollanda çağırıyor ve harika iş fırsatları var. Yel değirmenleri ve stroopwafeller diyarındaki en iyi işlere ve maaşlarına bir göz atalım. İlk olarak I T yöneticileri var. Bu teknoloji uzmanları yılda yaklaşık seksen bin euro kazanıyor. Hiç fena değil, değil mi? Sıradaki meslek, doktorlar. Hayat kurtarıyorlar ve yılda yaklaşık yüz bin euro kazanıyorlar. Hem hayat kurtarıp hem de iyi para kazanmak. Rakamlarla arası iyi olanlar için finans analistleri yılda yaklaşık yetmiş bin euro kazanıyor. Para sesi geldi sanki. Ve mühendisleri unutmayalım. Bu problem çözücüler yılda yaklaşık altmış beş bin euro kazanıyorlar. Rahat bir yaşam için mühendislik yolu. Yani, ister kod yazıyor, ister tedavi ediyor, ister hesaplıyor, ister inşa ediyor olun, Hollanda'da sizin için bir maaş çeki var. Taşınmaya hazır mısınız? Hollanda'da görüşürüz.
Arkadaşlar, daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın.